Yine yeni yeniden yepyeni bir kampta yepyeni bir bebek adımlarında yineden beraberiz. Evet, yanlış duymadın. RM tayfa sloganıyla yineden beraberiz güzel arkadaşım. Dönem başında ne demiştik? Şaka falan yapmamıştık çünkü. Bebek adımlarıyla tüm AYT matematiği bitireceğiz dedik. Yüzlük yüzlük sonuna geldik. Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Geriye kaldı sadece iki tane baba konu. Onlar türev, integral. Ey güzel arkadaşım, dönem başında ne dedik? Bebek adımları sloganıyla yola çıktığımızda her şeyi tanımlarıyla, kavramlarıyla, ispatlarıyla anlatacağız. Soruları bol bol çözeceğiz. Ödevlendirmeler de pekiştireceğiz. Bir konuyu bitirdik mi? Hakkıyla bitireceğiz. Bir konuyu bitirdik mi? Emek verip bitireceğiz dedik. Buraya kadar geldik. Bir önceki neydi? Limitti. Limit nasıl bitti? Limit ne ki? Limit gerçekten çerez gibi harcandı gitti. Şimdi sıradaki kampta bebek adımlarıyla tabii ki türev var. Ve türev için kullanacağımız fasikül arkadaşlar. Kullanacağımız fasikül yine Tonguç Kampüs fasikülü diyecektim ama bu sefer değil. Ama hocam o Tonguç, evet öyle ama artık bebek adımları fasikülü olarak mı söyleyeyim? Öğren bitsin türev fasikülü olarak mı söyleyeyim? Şuradaki logolar dikkatinizi çekti mi? Rehber matematik sloganıyla geliyoruz artık. Rehber matematik sloganıyla güncelliyoruz artık bütün fasikülleri ki artık tamamen kamplarla uyumlu olacak. Ödevlendirmeleri verirken tamamen bize uygun olarak gideceğiz. Peki şimdi niye bu videoyu yapıyorsun hocam? Arkadaşlar bugün türev 1 videosu başlayacaktı ama türev limite benzemez. Türev limit gibi değildir. Limit çerez gibidir. Türev seni çerez gibi harcar. Ama harcansın istemiyorum. Harcansın istemediğim için türev 0 videosuyla başlıyoruz. Karşımızdaki konuyu iyi tanımamız gerekiyor. Karşımızda nasıl bir konu var? Hangi kazanımları öncesinde bilmemiz gerekiyor? Sana bunu anlatmak istiyorum ki türev 0 videosu başlasın. Geldik AYT matematiğin düğüm noktasına. Geldik AYT matematikteki püf noktaya ki türeve. Türev normalde sadece 4 soru gelen bir nokta olarak görme güzel arkadaşım. Türevi yapabildiğin an 4 artı 4 integrali de yapacaksın ki 8 soru eder. O yüzden türev bizim için çok önemli. Bu sebeple türevde neleri bilmelisin? Hangi konulara hakim olmalısın? Önce sana bunu anlatmak istiyorum. Hayır, bu konularla ilgili bir kamp mı gelecek dersen biz bebek adımlarında zaten bunların hepsini bitirdik. Eğer bebek adımları serilerini atlamadan zıplamadan bitirdiysen çok rahat edeceksin. Ben eksiklerini görmek adına sana bunları göstereceğim. Eğer burada bir konuda büyük çoğunlukta bir eksiğin varsa, hocam ben bu konuda çok eksiğim bunu bilmiyorum diyorsan türeve başlamak hata olabilir. Önce o eksikleri tamamla, ardından türev kampında buluşalım diyeceğim ama hangi konular bunlar? Gel beraber bakalım. Evet, türev demek aslında türev fonksiyonu demektir. Türev de diğer konular gibi fonksiyondan ibarettir. Hani lise matematiğin en uzun konusu ne diye bana hep sorduklarında verdiğim tek cevap: fonksiyonlar. Çünkü türev de bir fonksiyondur. Ey güzel arkadaşım, fonksiyonlarla aranı iyi tuttuysan, fonksiyonları biliyorsan burada hiç sıkıntı yaşamayacaksın ki bebek adımlarıyla fonksiyonlar kampını biliyorsun.
Devam ettim. Fonksiyonların devamı niteliğindedir. Aslında bu konu 11. sınıf müfredatında yer alır ki fonksiyon uygulamaları. Hatta hatta siz hiç fark etmeden, farkına bile varmadan biz size orada türevin tanımını yapmıştık. Hatta dön oradaki videolara bak, fonksiyon uygulamaları videolarımıza. Mehmet Hoca sana orada dedi ki ileride bunu türev tanımı olarak kullanacağız dedi. Hey gidi hey günler. Ne günlerdi? Geldi çattı türev uygulamaları karşımıza. Evet, bunları biliyorsan türevde inanılmaz rahat edeceğiz. Fonksiyon uygulamaları daha doğrusu. Hemen ardından bebek adımları, polinomlar, çarpanlara ayırmayı bitirmiş olman gerekiyor ki artık yenilenen müfredatla birlikte türevde sadece polinom fonksiyonların türevi alınacağı söyleniyor. Bu durumda bizi polinomları çok iyi bilmemizi gerektiriyor. Hatta hatta polinomlarla birlikte işlenen bir konu daha var ki o da çarpanlara ayırma. Çarpanlara ayırman ne kadar iyiyse o kadar rahat edersin burada. Çarpanlara ayırma zaten nerede kullanılmıyor ki hocam diyeceksin. Vallahi haklısın, ne yalan olsun. Hemen arkasından lise matematikte belki de dönüm noktalarından biri. Bu konuyu anlayanlar gidiyor sayısalcı oluyor. Sayısal da gerçekten güzel yerlere gidiyor. Bunu anlayamayanlar ya matematikten kaçıp gidiyorlar ya da sıralamalarda kötü çıkarıyorlar. İkinci dereceden denklemler, arkasından parabol, onun bir devamı niteliğinde, bir de onların vazgeçilmez üçlü kombinasyonu olan eşitsizlikler. Bu üç konu arkadaşlar kullan kullan bitmiyor türevde. Kullan kullan bitmiyor türevde. Özellikle eşitsizlikler kısmında, türev uygulamaları kısmında çok fazla karşımıza geliyor. Bunlarla aramızın çok iyi olması gerekiyor. Bebek adımları serisinde bunları üçlü olarak bitirmiştik. Lütfen onları bitirmeden gelme buraya. Canın yanar. Üzülürsün. Üzülmeni istemem. Ve en son bitirdiğimiz konu limit konusuydu. Hocam limiti nerede kullanacağız türevde dersen. Arkadaşlar türevi tanımlayabilmek için limiti bilmek gerekiyor. Ha evet, türevin tamamında çok işime yarayacak mı? Hayır, ama önce sana konuyu aktarabilmem için, türevin mantığını kafanda yerleştirebilmem için bana limit lazım abi. Ben sana limit anlatmak zorundayım ki bebek adımlarında limiti bitirdin mi onu? Bitirdin mi? Hepsini izledin. Atlamadan zıplamadan tanıma varınana kadar sorsam söyler misin? Tek kelimede bana limit desem yazar mısın yorumlara? Neydi? Oho, umarım unutmadın. Umarım yazmışsındır. Ve geldik türevde. Ben birinci ve ikinci bölüm diye ayırıyorum türevi. Hatta birazdan göstereceğim nedir bu birinci bölüm, nedir bu ikinci bölüm, onları göstereceğim ama analitik geometri. Herkes bunun farkına varmaz ama analitik olmadan türevin ikinci bölümü patlar. Hem de elinde patlar. Sorular yüzüne yüzüne patlar. Hatta soru bankasındaki bütün o sorular boş kalabilir. Özellikle türev uygulamaları kısmında. Analitik geometri, analitik geometri. Neden biz daha geçen günlerde bir analitik geometri kampı yaptık? Çünkü hepsini bu büyük oyuna, bu büyük konuya hazırlayabilmek içindi. Hepsi planlanmış, kurgulanmıştı. Büyük oyunu görebilenler oldu mu aranızda? Hani hep öyle derler ya, büyük oyunu gördüm ben.
İşte o büyük oyun türevin oyunuydu. Analitik geometri bu yüzden bitmeliydi. Umarım bitirmişsindir bizle birlikte. Çok uzun bir seri olmadı. 7 ya da 8 videoluk bir seriydi. Lütfen ona bir göz at, tekrar et. Hatta notlar çıkar gel derim. Türevde yer yer kullanacağız. Peki hocam ballandırdın durdun. Dedin ki eski konular şöyle, eski konular şöyle bilinmeli, böyle bilinmeli. Nedir ya bu türev? Ne işleyeceksin, ne anlatacaksın hocam bize türevde dersen. Bak türevi 3 başlıkta inceleyeceğiz ama aslında 2'ye böleceğiz. Nasıl? Bak şimdi. Önce sana türev alma kurallarını anlatacağım. Her şeyde olduğu gibi bunun da kuralları var. Neye benziyor hocam bu kurallar dersen logaritmaya git biraz. Hani logaritmada belli başlı temel kurallar anlattık, onları bilmeden yapamayız dedik ya. Türev de onun gibi şey. Belli başlı kurallar var. Eğer tanımı iyi algıladıysan ondan sonrası çorap söküğü gibi gelecek. Tamam diyeceksin. Ben o kuralları da bildim mi türev alma kurallarını yapabilirim diyeceksin. Olay bu kadar. Hemen arkasından özel tanımlı fonksiyonların türevlerine gideceğiz. Tıpkı limitte yaptığımız gibi. Hani limitte dedik ya parçalı fonksiyonlarda limit alırken şöyle şöyle dikkat etmek gerekiyor. Ya arkadaş türev de zaten limitten faydalanılıp oluşturulan bir tanımdı. O yüzden limitle bağlantılı birçok konusu var zaten. Evet mutlak değerin, parçalı fonksiyonun, evet burada türevleri alırken dikkatli olacağız. Bunları özel başlık altında sana aktaracağız. Ve geldik aslında ÖSYM'nin en çok soruyu sorduğu noktaya ve öğrenciyi türev konusunda en çok zorlayan noktaya. Yukarıdakiler bir şekilde yapılıyor. Kuralları biliyorum diyorsun, pat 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 indiriyorsun soruları. Ama buraya geldiğinde analitik geometri isteyeceğim. İkinci dereceden denklem isteyeceğim. Parabol isteyeceğim. Delta isteyeceğim. Delta'nın kullanılmadığı bir yer söyle zaten bana. Diskriminant, diskriminant. B kare eksi 4 AC'den bahsedeyim. Onun yorumu var ya, 3'e ayırıyorsun. Küçük 0, büyük 0. Hatırlıyorsun da bir an böyle sorunca insan böyle bir kal geliyor değil mi? Gelir gelir. Türev alma kurallarında analitik geometri dediğim gibi çok önemli arkadaşlar. Ve biz türev alma kurallarını gerçekten anlayabilirsek, bitirebilirsek integral artık kapılarını sonuna kadar, ardına kadar bize açacak. Açacak ellerini, gel bana diyecek, gel integral. Çünkü sen türev biliyorsun diyecek. Bana türev bilen bir odun getirin, ben ona integrali anlatırım zaten. Bu bizim eski matematik öğretmenimizin lafıydı. Buradan da yad olsun, onu da böyle bir almış olayım. Ya bana o matematik bilen, pardon türev bilen odun getirin, ben integrali anlatırım dedi ya. Harbiden öyleymiş. Evet, biz genel anlamda aslında size türevi anlatırken iki parçaya böleceğiz. Birinci bölüm ve ikinci bölüm. Birinci bölümde yüzleriniz çok asılmayacak ama çok fazla kuralla karşılaştığın için yer yer somurtacaksın. Fakat bol örnekle, bol pekiştireçle, verdiğimiz ödevleri zamanında yapmakla bunların hepsinin üstünden gelebiliriz. Düğüm sende, anahtar sende bak. İster kapıyı açıp içeri girersin, ister beklersin kapının önünde. Acaba yapar mıyım? Acaba bitirir miyim? RM tayfa böyle yapmaz ama değil mi?
Türev alma kurallarını bu birinci bölümde anlatacağız. Farklı fonksiyonlardaki türev alma kurallarını da anlatacağız. İkinci bölüm dediğimiz kısımda tamamen türevin uygulamaları olacak. Ve hemen arkasından soru avcısı patlatacağız ki bütün türevi tekrar eder nitelikte bir nevi tarama soruları da bu kampımızın içerisinde yer alacak. O zaman bebek adımlarıyla türev serimiz yarın itibariyle, pazar günü itibariyle ilk videosuyla geliyor. Bu türev 0 videosuydu. Yeni gelecek videolar kaç videoydu falandı merak mı ediyorsun? O zaman Matflix'i bekle diyorum. Matflix'te türevin hangi gün, hangi saat, hangi bölümü gelecek hepsini takip edebilirsin. O zaman türev bebek adımları kampında görüşmek dileğiyle. Kendine çok iyi bak. İyi çalış, çok çalış. Ey RM tayfa, ey güzel arkadaşım, bizim hedeflerimiz var diye boşa demedik. Biz seninle birlikte bu yola boşa çıkmadık. Hani hep o hedeflerin tek bir amacı var ya, istediğimiz o üniversitenin, istediğimiz o bölümün kapısından zrank diye girebilmek değil miydi? Görüşelim. Hoş kal, hoşça kal.